11 Eylül sabahından Işık FX'ten herkese günaydın. Altın fiyatları üzerinde konuşacağız. Özellikle veri akışına baktığımızda bugün Avrupa tarafından aylık rapor, akşam Draghi'nin konuşmaları var. Altını etkileyen en büyük etken doların değer kazancıydı son birkaç haftada. Bu süreç aslında hala devam ediyor. Dolar endeksine baktığımızda 84'ün üstünde hala fiyatlandığını görüyoruz. Orada da 84.70 bir hedef fiyat var. Kısa vadede belki oraları denenebilir. Hem altındaki genel satış eğilimi hem de dolar endeksinin, yani doların dünyada hala güçlü olması altın üzerinde bir baskı oluşturuyor. Orta vadede baktığımızda belki de 1200 1300 seviyelerinin üzerinde fiyatlanmasının orta vadede yukarı yönlü bir hedef olarak takip edilmesi önemli. Ama kısa vadede baktığımızda aşağıda 1240 desteğimiz var. Dün de 1243'ü test ettik. Şu sıralarda da 1247 dolarlardan fiyatlanıyor altın. Gün içerisinde 1240'ın aşağı yönlü kırılıp kırılmadığını takip edeceğiz. Yukarıda da 1251 geçilirse belki 1255-60'lara doğru bir tepki hareketi oluşabilir. Bunun haricinde de hala aşağı yönlü sığ bir aralıkta altının devam ettiğini söyleyebiliriz. Şimdilik herkese bol kazançlar, iyi günler diliyorum.